Doktorclub üyesi, değerli meslektaşlarım, sevgili sağlık çalışanlarımız, hepinize iyi günler dilerim. Hepimizin de çok iyi bildiği gibi 1 Aralık 2019 tarihinde Çin'in Wuhan kentinde başlayan Covid-19 pandemisi ne yazık ki ülkemizi de etkiledi. İlk defa vaka 11 Mart'ta görüldü ve 26 Mart'ta bu vaka sayısı ise 3629'a kadar yükseldi. İlk kaybımızı 15 Mart'ta verdik ve 15 Mart'tan 27 Mart'a kadar ise yaklaşık 12 gün içerisinde 117 kaybımız oldu ve olgu sayısı da 5698'e kadar yükseldi. Türkiye'nin sağlık haritasına baktığımız zaman 35.559 sağlık kurumunun içerisinde hastane sayısının 1534 olduğunu görmekteyiz. Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca'nın verdiği rakamlarla Türkiye'de 164.594 tane hekim, 198.465 hemşire ve 32.859 diş hekimi görev yapmaktadır. Ülkemizde son yıllarda hastanelere başvuru oranlarının büyük oranda arttığı hepimizce malumdur. Son yıl rakamlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçen yıl 264.496.233 kişi hastanelerimize başvurmuştur. Bunun bir başka deyişle her gün 721.336 kişinin hastaneye başvurduğu görülmektedir. 2002 yılında 3.1 olan yıldaki hekim başvurusu sayısı ise 2018'de 9.5'a yükselmiştir ve bu sayı yaklaşık 3'te 1'i birinci basamak, 3'te 2'si ise ikinci ve üçüncü basamaklardadır. Değerli meslektaşlarım, gece gündüz demeden hastanelerimize gelen hastaları her türlü zor koşullarda iyileştirmeye çaba harcayan sizleri ne kadar alkışlasak azdır. Evlerinizdeki ailelerinizi hiçe katarak görevlerinizi sürdürmeye devam ediyorsunuz. Sizler her türlü övgüye layıksınız. Aynı Cumhuriyetimizin kuruluş yıllarındaki bulaşıcı hastalıklarla mücadele eden sağlık elemanlarımız gibi sizler de gelecekte bu çabalarınızla tarih sayfalarında hak ettiğiniz yerleri alacaksınız. Buna inanınız. Hastane koridorlarında itilen, kakılan, yaralanan ve öldürülen sizlerin kıymetini bugünlerde Türk milletimizin daha iyi anlaması gerekmektedir. Sağlıkta her türlü şiddete karşı olduğumuzu bir kez daha yüksek sesle vurgulamak isteriz. Her zaman yanınızda olan Doktorclub, ülkemizin saygın bilim adamlarının sizlere verecekleri bilgileri ve önerileri aktarmanın bizim bir görevimiz olduğu inancındayım. Bizleri izlemeye devam edin, saygılarımı sunarım.